Yok onların yasını tutmaya. Güneşin zaptı yakın. Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim
Türkiye halklarının vicdanı katliama uğratılmıştır. Ancak faşizm kavgamızın bayrakları olan Deniz, Yusuf, Hüseyin'i katlederek ne o günkü gençleri susturabilmiş ne de bugün bizleri bu kavgadan döndürebilmiştir. Denizleri emperyalizme ve faşizme karşı vermiş oldukları savaş bugün halen devam etmektedir. Bizler Denizlerin, Hüseyin'in, Yusuf'un, Mahir'in ve nice devrimcinin ışıklarıyla aydınlattıkları yolda yürümeye devam ederek elbet faşizmi dünya tarihinin karanlık sayfalarına gömeceğiz.
Deniz Yusuf İnan savaşa devam.
Deniz Yusuf İnan savaşa devam.
Bugüne geldiğimiz zaman faşizm halklara uyguladığı katliamı ve baskıcı politikaya devam etmektedir. Dün Deniz'i katledenler bugün Ethem'i, Medeni'yi katletmiştir. Dün on iki Eylül'de Erdal'ı katledenler bugün Berkin'i katletmiştir. Dün Abdi İpekçi'yi katledenler bugün Hrant'ı katletmiştir. Bizler denizlerden aldığımız bu, tam bu bayrağı tam bağımsız, emeğin değer bulduğu ve halkların kardeşçe barış içerisinde yaşadığı bir ülke kurana kadar taşımaya devam edeceğiz. Ve unutulmamalıdır ki tüm dünyada faşizmin ve gericiliğin karşısında sadece gençler durabilmiştir. Ve
Denizler, Hüseyinler, Yusuflar ölümsüzdür.
son olarak da arkadaşlar, ölenler dövüşerek gömüldüler, güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var akın, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın.
Sayın İlçe Başkanım, Sayın Milletvekillerim, çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte A K P'ye karşı geniş bir sol cephe yaratan bütün siyasi partilerin değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle, devrimci yüreğimle selamlıyorum.
Denizlerin verdiği mücadele bugün de kaldığı yerden hiçbir zaman genç yüreğini kaybetmeyen, devrimci ilkelerinden ödün vermeyen sizler ve bizler tarafından yürütülmektedir. O gün tam bağımsız Türkiye için yola çıkan, o gün anti-emperyalist mücadele için yola çıkan, o gün tüm halkların kardeşliği için yola çıkan ve ölürken de son mektubunda beni bir Kemalist olarak yetiştirdin diyen Deniz Gezmişlerin mücadelesi bugün de kaldığı yerden devam etmektedir.
Kahrolsun emperyalizm, yaşasın mücadelemiz! Kahrolsun emperyalizm, yaşasın mücadelemiz!
Değerli, değerli yoldaşlarım, sevgili devrimci arkadaşlarım, o gün bu yola çıkanlarla bugün de bu mücadeleyi devam ettirenler yine o faşizmin baskısına karşı, A K P'nin bugünkü yürüttüğü yasaklara karşı, baskıya karşı, faşizme karşı aynı kararlılıkla mücadelesine devam etmektedir. Kurtuluş tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.